Olumlu etkisi var ama adam gibi kullanırsan.
Trafiği çok kötü yapıyor. Olmaması daha iyi. Trafiği çok karıştırıyor. İnsanlara çarpıyor. Arabaların yanlarından çıkıyor. Trafik çok kötü yani. Kurallara uymuyorlar.
Etkisi bence motosikletsiz trafik olmaz yani. Aksiyon katıyor.
Motosiklet kullananların biraz eğitilmesi gerekiyor. Hem araç trafiğinde hem yaya trafiğinde. Örneğin burada paldır küldür her yerde insan yayaların üstüne gelebilecek şekilde hareket edebiliyorlar. Trafikte de, yoğun trafikte de rastgele sağ şerit, sol şerit ya da arıza şeridi dinlemeden kuralsız davranabiliyorlar. Ama kurallı davrandıklarında sanmıyorum trafiği falan engellemezler.
Benim motor kullanan, çok iyi kullanan bir arkadaşım var. İlk kez onunla test ettim ben zaten. Hiç binmemiştim motora. Ama çok tehlikeli kullanıyor. Korktum, bir daha da zaten motora binemedim.
Etkisi İstanbul için konuşmayacağım. Antalya'da ailem yaşadığı için ailemden örnek vereceğim. Tabii ki etkisi araçlara göre hem trafiği sıkıştırmıyor ama hani bizim orada zaten trafik olmadığı için de çok bir etkisi, hani iyi anlamda etkisi var.
Yüzdeye vurursak %50 etkisi var bilinçsiz kullananların. O marketçiler işte fast food. Onlar, evet, onlar sıkıntı yaratıyor trafikte. Sağdan gidiyorlar çünkü aniden minibüslerin sağından kapıda duruyor minibüs, kapı açılıyor. Öyle kazaları da gördüm.
Olumsuz bir etkisi yok ama kullanıcı tarafından herhalde avantajları çok yüksektir, öyle düşünüyorum.
Yani bence arttırdığını sanmıyorum. Zaten köşeden gidiyorlar. Sıkıntı olmuyor yani.
Motosiklet tabii iyi bir ulaşım aracı ama böyle sağından mı solundan mı bir anda fark edilmiyorlar. Yani tabii bisiklet, motosiklet kullanmak trafiği rahatlatır ama çok tehlikeli kullanıyorlar. Sağdan ya da soldan, halbuki arkasından veya önümüzden gelse tamam ama birden sağımızdan geçiyor. Tam sağa dönecekken sağımızdan geçiyor. Solumuzdan mı geçecek belli değil. Yani risk.
Trafiği bence rahatlatıyor.
Yani motosiklet trafiği azaltır. Yani yaygınlaşması gerekir hatta.
Kısa mesafelerde motosikletle gitmek daha avantajlıdır taksiye göre. Yani taksi olan bir insanın örneğin Kadıköy'den çıkıp da Göztepe'ye gitmesi veya Fener yoluna gitmesi taksiyle daha zordur ama motosikletle aralardan falan gidebilir.
Fazla bir sıkıntı olmuyor bence. Zaten küçük araç olduğu için.
Yani tam tersi tabii ki trafiği engellemiyor, trafiği tıkatmıyor. Bana göre mantıklı.
Ben korkuyorum açıkçası. Ben de bir araç kullanıcısıyım.
Beni tedirgin ediyor. Çünkü sağdan soldan geçiyorlar ve bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum arabaların aralarında.
Olumlu etkileri var. Yani mesela 5 kişinin motor kullanması var veya araba kullanması var. Hani araba kullanınca daha çok hani 5 tane motor bir arabanın kapladığı yere hemen hemen aynı denk geliyordur. Yani o yüzden motorlar daha iyi.
Trafiğe etkisi aslında motosikleti kullanan için yararı var. Şöyle hani arabalardan trafik bayağı olur, kaçamazsın araya da motorda öyle bir durum söz konusu değil yani. Motor kullanan için yararlı bir şey yani.
Yani motosiklet hani İstanbul içinde özellikle bu TM5 gibi araçların hızlı gittiği yerlerde hani arabanın dikiz aynasından çok fazla görünmüyor. Hani o yüzden hani sağa veya sola şerit değiştirmelerde bazen hani kazalara neden olabiliyor. Özellikle bu kuryeler ya da hani hazır yiyecek taşıyan firmaların araçlarını kullananların başına kazalar gelebiliyor tabii. Özellikle metrobüs yolunda falan girmeye çalışıyorlar bazen.